Pardon arkadaşlar, yanlış. Çık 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 çık. Akşam yemeğimiz için bunu alayım. Bu çok güzel gözüküyormuş. Akşam yemeğimiz için alalım. Ama gündüz olunca yeriz. Daha gündüze çok var. Ay çok ses yapıyorum ya. Bir ses duydum. Gerçekten mi? Çilekli süt yok. Hani? Abi çilekli süt yok. Nerede? <laughs> Çilekli süt. Abi çilekli süt yok. Tamam. Dani nani. Sen de bir kız gibisin ya. Evet. Hayır. Nani nani nani. Hemen bu nani. Allah aşkına şu akşam yemeğimiz için. Akşam yemeğimiz için götürmem lazım. Orada bir şey gördüm. Dani nani. Kardeşlerim siz orada durun. Evet, göz kulak olun. Hayır, akşam yemeğimi alamazsın. Akşam yemeğimi alamazsın. Bu benim akşam yemeğim. Akşam yemeğim falan değil. O bizim kardeşimiz. Seni kötü zehirli yılan. Dur bu süngerden yılan. Pardon arkadaşlar, bu çıktı. Tamam oldu. Tamam oldu. Seni kötü yılan. Hayır ya, akşam yemeğimi alacağım. Bana ne? Akşam yemeğim bu, hayır. Benim işim o. Uy. Saçı Godi godi wo. Godi godi wo. Mark's just the man.
Den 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 den. Dı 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 di da da di da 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 di da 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 di da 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 di da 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 ni da ni da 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 di. Arkadaşlar siz gelirsiniz böyle. Da di da di da di di da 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 di da den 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 dıt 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 dıt. Ya ne yapıyorsun ya, akşam yemeği bu. Vallahi seni gece bile yerim he. Oo! Pis süngerler. Hadi, hadi, hadi yok. Gelecek annem, gelecek. Ben de yatıyordum üstte. Hayır sen üstte. Evet doğru ben. Ben altta yatıyordum, evet. Ben nerede yatıyordum? Heh, burada mı yatıyordum? Heh, ben nerede yatıyordum? Burada yatıyordum. Ben de burada yatıyordum. Çocukların sesleri geldi. Patron sesleri. Aa, uyuyorlarmış, yazık. Neyse.